Xenosect varlığı Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden algılandı. Uyarı. Bu bölge şu anda karantinaya alınmıştır. Bütün tohumları hemen yok edilecektir. Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden travma bakımı gerekiyor. Tüm tıp ekipleri hemen yanına. Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda. Uyarı. Sektör 2 Delta 1'de 5 üstünden birçok zayiat raporlandı. Uyarı. Sektör 2 Delta 1'de 5 üstünden birçok zayiat raporlandı.
Kritik tehdit. Xenosit varlığı Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden algılandı. Uyarı. Bu bölge şu anda karantinaya alınmıştır. Bütün yaşam formları hemen yok edilecektir. Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden travma bakımı gerekiyor. Dövüş tıp ekipleri hemen yanıt verin. Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda. Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden travma bakımı gerekiyor. Dövüş tıp ekipleri hemen yanıt verin. Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda.
Uyarı, bu bölge şu anda karantinaya alınmıştır. Bütün yaşam formları hemen yok edilecek. Uyarı, Sektör 2 Delta 1'de 5 üstünden birçok zayiat raporlandı.
Dışarı çıkın da oynayalım pislikler. Bir kaçma planı yapmam için bana bir dakika izin ver. Romeo Aktüel, Romeo 1. Çıkış yolu Bravo kapalı. Alternatif önerin. Alternatif yok mu? Sen de kimsin? Hayır, hayır, hayır. Senin konuşmanı istemiyorum. Kapat çeneni. Bana Claire'i bağlayın. Hayır, Claire'i istiyorum. Tamam neyse, devam edin. Doğaçlama mı? Lanet doğaçlamadan kastın ne ki? B planın nerede? Tamam, yeni bir tünel var. Bunun bizi Brawl sokağına çıkaracağını düşünüyorsun. Bundan emin değil mi hayat?
Uyarı, Sektör 2 Delta 3 içindeki bütün personel hemen orayı boşaltsın. MT2 temizleme birimleri yolda.
Selma Palm helikopterlerini çağırıyor. Çıkış bu. Sen bizi kızartmadan hemen buradan gidelim.
Kritik tehdit. Sektör 2 Delta 6'da isyancı aktivitesi algılandı.
Aa, bu gerçekten harika. Tipik merkez saçmalıkları.
Bu tüneli açamam.
Öyle mi? Ben yapabilirim. Hadi.
Kritik tehdit. Sektör 2 Delta 6'da isyancı aktivitesi devam ediyor.
Şunu bir dene.
Psycho! Bu tren şeyle dolu. Aşırı patlayıcı materyal.
Evet. Evet.
Planın bu mu ya?
Evet. Hadi gelin pislikler.
Hadi!
Ben iyiyim. Hadi git.
Siktir. Zor.
Psycho, eğil.
Seni bilmem ama ben buna tek kelimeyle kusursuz derim. Sıçayım. Tatlım, bu senin çatışmadaki bir numaralı askerin. Barınağa bir pencere aç. ETA 10 dakika.
Romeo 1, Romeo Aktüel konuşuyor. Radyo protokolünü sürdüreceksin. Şimdi o donanımı eve getir. Tamam, bu kadar.
Hadi gidelim.
Bu da ne sertmiş böyle.
Dinle, tanıdıkça onun iyi olduğunu anlarsın. Sadece öngörülerden bahsetme. Tamam mı?
Psycho, neden bana donanım deyip duruyor?
Dinleyin. Cell, gücü kumanda ettiği sürece bizi kumanda ediyor. Bizi köleleştiriyorlar. Cell'in altın yumurtlayan kazı Broad Sokağı istasyonu yakınındaki Zuckerman Enerji Nexus'ta bulunuyor. Ona Sistem X deniyor. Bu sef teknoloji kalıntısı sokak seviyesinden yüzlerce metre aşağıdaki tek bir toplama tesisinde saklanıyor. Cell askeri endüstrisindeki hiçbir şey onun kadar sıkı korunmuyor. Eğer Cell'in bir aşil tendonu varsa o da budur. Geçen aylarda ciddi kayıplar verdiğimizi ve operasyonel komutanın bana düştüğünü biliyorsunuz. Sırtımız duvara dayalı. Cell tamamen bizim üstümüzde. O yüzden ya şimdi ya da asla. Bugün ya Cell'i indireceğiz ya da bu yolda öleceğiz. Pozisyonu korumanız gerek.
Mütevazı mekanımıza hoş geldin. Cell devamlı peşimizde. Göçebe gibi sürekli hareket etmemiz gerek.
Romeo 3, görevinin önceliği var.
Yani anlıyorsun işte.
Rahatlayacaksın. Sadece biraz dayan. Tamam. Lanet olsun. Bütün birimler, ileri mevkiler patlatmak üzere kuşatıldı. Yeşil hattın gerisine geçin. Bekle.
Ben geldim.
Mobil. Birazdan seninle ilgileneceğim Mike.
Eve hoş geldin.
Sel bizi dijital bir silahla vuruyor. Ağımız tamamen harap oldu. Bizi yine devreye sok. Şimdi. Kahretsin.
Claire.
Sinyali yansıtmak için reflektörler kullanıyor.
Umrumda değil. Tekrar devreye girmemiz lazım.
Claire.
Tanrım. Michael. Ne gün ama. İyi insanlar kaybettik. Tam Dane'le konuşmaya çalışıyordum ki. Bu da ne? Ah hayır. Hayır, hayır.
Claire. Bu Prophet. Bak bir dinle.
Şu değişikliklere baksana Michael. Bu Sef mi? Veya sen? İnsan bile değil belki. İyi insanları bu mutasyon için mi kurban ediyoruz yani?
Bak.
Bu yalnızca bir giysi değil Michael.
Claire. Claire. Buraya geleli 5 ay oluyor. Asimetrik savaş dengesi her geçen gün aleyhimize dönüyor. Bunun bizim Normandiya'mız olması gerekiyordu. Ama burada saklanıyoruz. Ufak ufak uğraşıyoruz. Ama akıntıyı lehimize çeviremiyoruz. Bir ivme kazanamıyoruz. İhtiyacımız olan şey bir oyun değiştirici. Binbaşı Lawrence Barnes. Prophet. Carl Ernst Rush. Hizmetinizdedir.
Rush, seni hatırlıyorum.
Sabit dur lütfen. Birleştirilmiş DNA. İnsan, Sef, sentetik. İnanılmaz.
Senin okumanı alamıyorum.
<laughs> Hadi ama Lawrence, ne bekliyordun ki? Senin giysini ben tasarladım sevgili dostum. Hakkımda bir okuma alamaz. Claire haklı. Yani biliyorsun risk konusunda. Çok güçlü ama uçarı ve kararlı. İnatçı. Söyle bakalım, Michael sana bilgi verdi mi?
Çıkınca ona bilgi vereceğim efendim. Dahice patron. Bu seni perişan edecek.
Durum tahmin edemeyeceğiniz kadar kötü gidiyor. Bir şeyler görüyorum. Anlık şey. <clears throat> Savaşı sele taşıyacağız. O enerji neksusunu kapatacağız ve bütün bunlara veya bu gezegen üstündeki bütün yaşamı yok edecek ne yapıyorlarsa ona son vereceğiz. Bunu unutma.
Gerçekten peygamber gibi konuşuyorsun. Özellikle mi yapıyorsun? Yerinde bir davranış. Şimdi gidip türleri kurtaralım. Olur mu?
Tamam o zaman. Hadi çıkalım.
Dikkatli ol Michael.
Ben yaparım. Hadi gidelim.
Sana öngörülerden bahsetme demiştim. En azından onunla ilişkim konusunda konuşmadın.
Romeo 1. Mikrofonun açık kalmış.
Hop. Bu taraftan. İşte orada. Fulton Hidro Barajı. 500 megawatt doğrudan senin yüksek rakımlı savunma sistemine gidiyor. Seller kuvvetlerini güç merkezleri arasında bölüştürüyor. Bunu nasıl yapacağın senin seçimin. Ve bir de sel enerji neksusu var. Sistem X. Barajı yıkarız ve sel temel savunmaları düşer.
Gücü Sistem X'ten kapatamazlar mı?
Aynı şebekede değil.
Bunu bana açıkla. Sistem X'te sonsuz bir güce sahiplerken neden bir baraj?
Yedek mi?
Veya Sistem X konusunda onları korkutan bir şey vardır. Bak Psycho, bu adamları ne kadar iyi tanıyorsun. Onlara güvenebilir miyiz? Bu neden bu kadar olay oluyor?
Giysilerden nefret ediyor. Neden bilmiyorum. Soru sorma. Tek bildiğim beni deri yüzme laboratuvarından çıkaranın onun ekibi oldu. Hayatımı kurtardı. Ah, merdivenler kapalı. Bir şekilde asansörü çalıştırmamız gerekecek.
Yardım ister misin?
Hayır, git başımdan.
Tamam, şuradan.
Ben iyiyim.
Bir tek ben kalıyorum o halde. Siktir et.
Tamam. Romeo 1 burası Romeo Aktüel. Kontrolü alıyorum. Nano giysinin görüşüne doğrudan bağlanmam gerekiyor, tamam.
Anlaşıldı. Ama sadece zorunlu olduğu ölçüde.
Dinle. Intel ne diyor? Ha siktir et. Teneke adamın bu kadranda olduğundan %100 eminiz. Amacını biliyorsun. Baraj öncelikli hedef olacaktır. Şu anda Hades radar bölgesinin derinlerindeyiz. Bunun anlamı burada silah yok demek. Tamamen size bağlı. Plana bağlı kalın. Aptalca davranmayın ve birbirinizi koruyun. Sorusu olan? Yaşamın anlamı ne komutanım? Siktir Gomez. Tamam, çık şuraya ve bir kafayı çubuğa takalım artık.